Değerli arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz. Bugün saatleri öğreniyoruz. Saatler. Saat kaç? Bugün saat kaç diyoruz. Saat kaç? Bakın saat 7 Şapte fix. Saat 7 Saat insemle oran. Saat. İşte oran. Saat kaç insemle Kıt yeste var. Saat kaç? Kıt <laughs> yeste Saat kaç? Saat yedi. Yeste şan. Saat on bir. On Saat iki yirmi beş. İki. Doğuy. Yirmi beş. Doğuz eşi Saat iki yirmi beş. Saat 9.40. 9. No. Şi patruz eç. 40. 9.40. Saat 9.40. Saat 6.15. 6. 15. 6, 15. Şase Çin tırazı için. 6, 15. Sağ kutem sükunem şey. Saat 6 çeyrek. 6 çeyrek. Çeyrek insanla 10 Saat 8.15. 8.15. Sağ 8 çeyrek. Saat 8 çeyrek. Saat 5.30. Çinç şi treyzeç. Bu tam sükunem buçuk. Buçuk insanla cümlet adı. Saat 5.30. Saat 10.30. Zeçe şi Saat on buçuk. İyi çalışmalar. Kolay gelsin.